This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes put me on ice, oh no, no.
Yeniden merhabalar. on beş on altı Mart Salı ve Çarşamba bültenimize hoş geldiniz. Şampiyonlar Ligi maçlarımızı yorumlayacağız. Premier Lig'den de değerlendirmelerimiz olacak. Farklı senaryoları, ideal seçenekleri bültende belirtiyoruz. Baştan sona dikkatli bir şekilde dinlemeniz yönünde tavsiyelerim var. Tabii ki de bakacağız neler yapıyoruz, nasıl gidiyoruz diye ve önemli bir hatırlatma da yapacağım katıl grubumuzla alakalı. Öncesinde video başında yine beğenilere hatırlatıyorum ve hepinize teşekkür ediyorum. Pazar günü neredeyse maçlar başladığı anda çektiğimiz bir canlı yayındı ve akabinde yine binleri geçmişsiniz izlenme olarak ve güzel beğenilerimiz gelmiş. Yine bu videoya da şöyle destek vermenizi, beğenilerinizle en azından orada olduğunuzu görmeyi istiyoruz diyerek başlayalım. Şimdi cumartesi ve pazarı geride bıraktık. Cumartesinin analizini yapmıştık. Pazarda yine çok güzel tercihlerimiz oldu. Ele alabilecek, değerlendirilebilecek, daha da idealleştirip güzel sonuçlar çıkarılabilecek bültenimiz oldu. Fiorentina galibiyetinden bahsettik. Katıl grubumuza dedik tek maç oynanabilir dedik. Devre arasında canlı tahminimiz oldu. Rakip de kırmızı gördü. Korner ihtimali yükselir dedik. Bunlardan kazandık. Ama bakın Leverkusen maçı çok önemli iki oyuncusu ilk yarıdan sakatlandığı için maç sıkıntıya düştü ki bunu da tek maç atabileceği yönünde tavsiyem olmuştu. Ama o iki sakatlıktan sonra da katıl grubumuza yine belirttim. Hani bu işin biraz zor olabileceğini uyarımı yaptım. Çünkü canlıdan da çok fazla M S bir ya da gollerine gidilmemesi yönünde bu uyarılarımız da her zaman olabiliyor. Çünkü izlemediğimiz ya da takip etmediğimiz hiçbir şeyi arkadaşlarımıza da tavsiye etmiyoruz. Sonrasında neler gelişti biliyorsunuz, Lyon maçı mesela üç oran ilk yarı daha fazla gol olurdu ama ben bunu katıl grubuma ilk yarı bir gol bir otuz otuz beş yetiyorsa bunu da aldım, tavsiye ettim. E ilk yarı üç gol çıktı ki dediğimiz gibi biz neye yorumlamıştık bunu? Maç altmışlara yetmişlere kadar hareketli geçer, sonlara doğru duranlaşabilir diye. Nitekim böyle maçı geride bıraktık. Bakın e, Torino Inter maçı bir sıfır kim gol atarsa atsın, çok uzun süre bir sıfırda gidip belki olursa bir birde ya da iki sıfırda bitebilecek bir maç. Neyi yorumladık? iki üç gole. bir seksenden fazla mıydı oranı? Bu da isabetli geldi ve bunun gibi Fenerbahçe maçı kaç gol var? iki buçuk üst ki devre arasında ben canlıdan maçı izledim. Ya pozisyonu Fener atıyor, o geliyor falan. iki buçuk üst bir altmış altmış beşten tavsiye ettim, gitti mesela, o kazandı. Ama demiştim yine farklı şeyleri duyuyorsunuz zaten burada. İlla ki böyle işte Fener Alanya karşı gol var olur, Liverpool kazanır, Münih kazanır. Onun için bu videoyu dinlemene gerek kalmıyor. Tabii ki de bunları alabilirsiniz ya da böyle kuponlarda oluşturabilirsiniz ya da biz bunları zaten katıl gruplarımızda da illaki değerlendiriyoruz. Ama videolarda da farklı yönleriyle bakış açısı kazandırabilmek, sizlere yardımcı olabilmek veyahut kuponlarınızı almamanız adına uyarmak adına da böyle tercihleri sunabiliyoruz diyelim ve çok vakit kaybetmeden bültene geçelim. Ha, şu hatırlatmam vardı, onu da unutmadan söyleyeyim arkadaşlar.
Canlı canlı canlı, sürekli bir canlı talebi vardı. Beni biliyorsunuz. Yakın, yakından takip eden arkadaşlarımız da şunu iyi bilir. Ben günde yirmi otuz canlıyla gitmiyorum. Yani e, bunun çok aşırı bir kazanç sağlayabileceğini düşünmüyorum. Tabii bir günde ya böyle yirmi canlı yapsam belki on yedi on sekizde gelebilir ki kendi yaptığımız, kaydettiğimiz bir sürü canlı tahminde de bu başarıyı elde ettiğimizi görebiliyoruz. Bu bakıma Telegram grubumuza dahil olursanız eğer ayrı bir de canlı Telegram açacağız. Sadece canlı olarak gidebileceğimiz bir Telegram grubu olacak ve gün boyu canlı tahminleri orada yapacağız. beş ise beş, on ise on, yirmi ise yirmi. Çünkü maçları izliyoruz sürekli, işte o gol atar, bu gol yer. Neyi görüyorsak tavsiye edeceğiz ama düşük misliyle değerlendirip yüksek misliyle değerlendirme kısmı sana kalmış. Yoksa asıl Telegram grubumuz olacak yine ama katıl grubumuz Telegram paketi aldığınızda da iki Telegram grubunu bundan sonra görebileceksiniz. Canlı ve genel Telegram'ımız. O yüzden artık canlıcılar için de çok fazla talep geliyordu. Ekstradan böyle gün boyu tavsiyelerimiz olabileceği bir grubu açtık. Diliyorsanız yine katıl grubumuza da o şekilde katılabilirsiniz diyelim. Ve artık maçlarımıza devam edelim. Ajax Benfica saat yirmi üçte başlayacak. Ya totale bakarsanız zor bir maç olarak gözükmüyor. Hani bazen nerede Şampiyonlar Ligi rövanş maçı çok zor maç ama bu kadar da Ajax'ı City havasına, Münih havasına sokmak ne kadar doğru? Onlar da öyle yapıldığı için öyle bir oyun oynayacak. Bakın maç başı itibariyle basacaklar, boğacaklar, sıkıştıracaklar, sağdan gelecekler, soldan gelecekler, ortadan gelecekler. Bir an önce sonuca gitme adına Benfica kalesine ablukaya alacaklar. Benfica kontrası bekliyorum Ajax erken gol bulmazsa. Kontrası bekliyorum, bak golü demiyorum. Yani böyle sıfır sıfır gittiği sürece ve maç başında belki önemli Benfica atakları da izleyebilirsiniz. Öyle bir tahminim var. Şimdi gelelim. Hemfikiriz. Ajax bu turu geçer. Ajax buradan galip gelir ama ne kadar atar? Handikap gelir mi? Bak bunlar, bunlar yönünde şüphelerim var maçla alakalı. Ya skor beklentisi üç bir Ajax, işte dört sıfır Ajax. Ajax en az üç gol atar. İşte ilk yarı en az bir gol olur. Maç sonu üç bir. Ya tamam, bunlar da hemfikiriz. Alabilirsiniz ya değerlendirebilirsiniz. Ama ben böyle bir City Benfica, Münih Benfica maçı olarak görmüyorum bunu. O yüzden Benfica'yı çok yaban atmıyorum. Burada şu şekilde gideceğim. Maç başında itibariyle bir korner bahisi denerim ben böyle. Bir tarafın çok favori olduğu ve gole ihtiyacı olduğu maçlarda bir korner bahisi denemesine giderim. Muhtemel korner ihtimalleri artabilir. Size dokuz buçuk korner üstünü bir elliden önereceğim. Gol ve tarafa gelirsek bu maçı bir on on beş dakika izleyeceğiz. İşte yine Telegram grubumuzdan tavsiyemizi o şekilde yapmayı düşünüyorum. Ama bana bir yirmi altı yeter. Ben tarafı al geç. Yani Ajax alıp geçebilirsin. Ben de Ajax'ın mutlaka kazanabileceği yönde bir görüşüm var ama uyarılarımı dikkate almanız yönünde de tavsiyem var diyelim ve Manchester United Atletico Madrid maçıyla devam edelim. Şimdi buna nasıl bakalım? Bir Şampiyonlar Ligi maçı. Atletico Madrid'i önceki senelere göre yorumlamıyoruz. Bu sene farklı bir Atletico Madrid var. Hemen hemen her maçında gol yiyen, ligde de durumunu görüyorsunuz artık o yeme o istatistikleri falan sıralamalar düştü, çöp oldu gitti onlar. Pozisyonda veren, basit hatalar yapan, duran toptan gol yiyen, korner golü yiyebilen, serbest vuruş golü yiyebilen bir Atletico Madrid haline geldiler. United cephesine bakarsak belki iddaa oyunu içerisinde olan birçok kişiyi defalarca favorisi olduğu maçlarda yatırabilen bir United olduğunda fazlasıyla bu sezon bazında gördünüz. Ama büyük maçlarda City deplasmanını çok hesaba katmam. Yani o bizim referans alabileceğimiz maç değil. Her zaman Bayern Münih City, e, bazen Barcelona önceki yıllara göre. Bu deplasmanlar bizim hesaba katabileceğimiz deplasman dört bir yenilirsin, üç sıfır yenilirsin. Ama geldin Tottenham'ı üç iki yendin. Tamam, güzel. Müthiş bir taraftar desteği olacak yine. Old Trafford'un ambiyansında ve Şampiyonlar Ligi'nde üst aşamaları özlemiş Manchester United. Ronaldo'nun liderlik edebileceği Manchester United buradan galibiyet alabilir ve bu galibiyet denenebilir diyorum. Madrid'de Lemar yok, Hermoso yok, Kondogbia yok, Carrasco yok. Bu eksikleri de illaki cezaları var. Kırmızı kart cezalısı Carrasco falan göz önünde bulundurmalıyız. Maç sonu bir. United galibiyeti bir doksan oranla benim risk atılabileceğim bir tercih gibi duruyor. Böyle bir tercih olabilir bu maç bazında. Ev sahibi bir buçuk gol üstüne de iki sıfır yedi oran açmış. Yine ben böyle bir gol bulduğu takdirde ilk yarıda United, ki en az bir gol bekliyorum ilk yarıda onlardan. İkinci yarıda muhtemel Atletico Madrid e, hücumları karşısında da yine bir kontra gol de gelebilir. Yani en az iki golle Manchester United turlayabilir gibi bir görüşüm var. O yüzden maç sonu bir ve biraz daha riskli tercihle ev sahibi bir buçuk üst benim bu maçla ilgili analizlerim arası olacak. Tabi bazılarınız idealleştiriyor bunu. Bir handikapta yani bir sıfır çifte şansa gidersen bir yirmi oran açmış. Bunlar da zaten sizlerin ekstradan değerlendirebileceği en ideal seçenekler diyorum ve Brighton Tottenham maçıyla devam edelim. Çarşamba günü programına geçtik. Şimdi bu maçı niye ele aldım arkadaşlar? Şunu belirteyim. Öncelikle çok ideal bir seçeneği yok maçın. Hele ki Tottenham. Hepiniz biliyorsunuz. Gider işte ötekine beş atar. Kendisi aslında gol atamaz. Sonra dört sıfır galip gelir. İşte sonuçlara bak sıfır sıfır, beş sıfır, üç iki, dört sıfır, bir sıfır, üç iki. Ne kadar gol bahisine güvenirsin, ne kadar taraf bahisine gidersin. Brighton evet formsuz bir dönemden geçiyor. Gol yollarında ciddi sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Bak ciddi ciddi sıkıntı. O bazı takımlar da pozisyonu çok bulur. Ama gol yollarında yetersizdir. Brighton'ın biraz pozisyon açısından da sıkıntılar yaşadığını son dönem fazlasıyla gördük. Şimdi bu maçın tercihlerine neye gidelim diye çok fazlasıyla düşündüm. Ev sahibi bir buçuk gol altı gibi seçenek olsaydı aslında sıfır buçuk altına iki kırk açılmış. Büyük ihtimal yurt dışı bahislerinde bu bir kırkları bir ellileri görüyordur ev sahibi bir buçuk altı. Belki bu tercih değerlendirilebilir ama bizde olmadığından dolayı biz ne alabiliriz? Ben bir olursa e, İlk yarı bir buçuk gol altı en idealinden bir otuzdan risk atılabilir diyorum. Ama maç geneline baktığımızda da işte böyle iki üç gol aralığı. Yani iki üç gol dediğimizde çok gol olur değil. Ya da az gol olur seçeneği değil. Yani maçın böyle ilk yarı bir sıfır, maç sonu bir bir, iki bir tarzında beklediğim maçlarda iki üç gol denemesi yapıyorum. O yüzden bunu bir buçuk üstü olarak değerlendirmeyin bence. Daha düşüğünde de gol kalabilir. Bu sebeple iki üç gol riskine, oran riskine gidiyorum. Mesela şu an baktığımda bir seksen oran. Ben maçı bir seksenden yorumluyorum. Ama sen istediğin gibi tabii de değerlendirme konusunda serbestsin diyelim. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden önemli maç. Juventus Villarreal. Ya çok düşündüm aslında var ya, benim maç yordu yani, zihnen yordu böyle, hani illaki yorumlayacağız, bir tercih yapacağız. İşte sağından baktım, solundan baktım, neler alabiliriz diye düşündüm. Juventus toparlandı lig başına göre, önceki seneye göre çok daha iyi bir Juventus görebiliyoruz. En azından istikrarı sağladılar. Tamam, bunda ya bazı takımlar az önce Tottenham'da dedim ya ne yaptı ama Juventus'ta var o istikrar. Hücum tabii şeyinde Vlahovic'den sonra nispeten çözdüler. Morata da işte Sampdoria maçında iki gol attı. O da form tutmuş gibi gözüküyor. O yüzden ben burada işte o geçmişten gelen Juventus da tabii Şampiyonlar Ligi takımıdır. Bak Villarreal değildir. Villarreal Avrupa Ligi takımıdır falan yani. O, ama Juventus Şampiyonlar Ligi takımıdır. Ve beraberliğin rövanşında akıllı bir oyun oynayarak, paldır küldür saldırmayarak, o bir golün peşine düşerek, öncelikle defanslarını sağlam tutarak geçirebilecekleri maç, akabinde de girebilecekleri üç dört pozisyondan da en az birini değerlendirip tura geçebileceklerini düşünüyorum. Ama burada ev bir buçuk üstte vesaire gitmiyorum. Juventus maçlarının bir sıfırda kalma ihtimali her zaman var. Bunu biliyorsunuz. Çok duran top golü, işte kornerler, penaltılar, frikikler gelmediği sürece akan oyunda aşırı derecede gol beklemediğim bir maç. O yüzden ben maç öncesinden Juventus galibiyeti ya da yani maç sonu bir tercihine gidiyorum. Değerlendirip değerlendirmek kısmı size kalmış. İstiyorsanız kuponlarınıza yer verebilirsiniz. Ve Lille Chelsea maçı. Ya yine zorladı maç beni. Bak niye zorladı? Bu bir eğer veri ise, elimizde bir işte ele alınabilecek seçenekse, yani ne dersen de buna. Onu söyleyeyim size. Chelsea'de yaşanan yönetimsel sıkıntıları biliyorsunuz. Abramovich'in, yani kulübün sahibinin Rus olmasından dolayı tüm varlıklarına el konuldu. Chelsea yönetiminden el çektirildi. Orada bir kriz var. Chelsea'nin geleceği konusunda ne olabileceği konusunda sıkıntılar yaşanıyor. İlla ki takım içerisindeki huzursuzluklara sebep olabilir. Yani bu bizim işte ligimizde oynayan yabancılar gibi işte biz paramızı almış. Hayır, bundan bahsetmiyorum ama kafa karıştırabilir, kurcalayabilir. En azından işte çok yüksek maliyetli oyuncular, ya seneye mi buradayız, takım işte el mi değiştirecek, küçülmeye mi gidecek, Abramovich olmazsa nasıl bir politika izlenecek gibi. Yani Chelsea'de biraz daha futbola etkilenebilecek böyle senaryolar, sadece bu maç bazlı demiyorum, Lille karşılaşmasıyla alakalı demiyorum ama sonrasında da yaşanabilecek muhtemel senaryolar var gibi bu Ukrayna-Rusya krizi çözülmediği sürece.
Şimdi bu maçta bir rahatlık var. iki sıfırın rahatlığıyla Lille deplasmanına gidecek ve ta- tabii ki de kağıt üzerine baktın, Chelsea net bir şekilde favori göstermiş bir altmış dörtten. Böyle mi düşünüyoruz? Böyle düşünüyoruz. Lille turun peşinde koşar mı? Kaybedeceği bir şey yok. Niye koşmasın? İlk yarı hücum oynar, iki daha yer. İkinci yarıda bir şeyler yapmaya çalışır. En beter üç sıfır falan biter. üç bir biter. Hiç önemli değil. Lille açısından da. Kimse onlara niye Chelsea'den bu turu alamadın, geçemedin demeyecek. Öyle bir hesap sormayacak. Ama illaki yani hani ilk yarı bir gol atabilirsem sonrasında işte maçı zorlayabilir miyim? Olabilir mi falan. Bunların peşinde koşacaklardır diye düşünüyorum ama Chelsea'den katı bir defans göreceğiz. O skor, skor avantajından dolayı sert, sert bir defans göreceğiz. Çok risk atmadan gitmeye çalışacaklar. Biraz ilk yirmi dakikada Lille'i tutabilirlerse, yani bir gol yemezlerse maç istedikleri tempoda geçecektir diye düşünüyorum. Tabi bu kadar yorumladıktan sonra bu maçla alakalı hangi seçeneklere gidebiliriz? Ya ben şöyle düşündüm aslında neler alabiliriz diye. Çok ideallerini, yani maçın çok ideal tercihlerini göremedim ama bir tercih var. Yani denenirim. Bazen bunu alıyoruz. Monaco maçını hatırlar mısınız? Karşı gol yok tercih. Lille'in de işte Burak'la Murak'la deniyorlar falan ya da işte alternatifleri şu ama mesela Saint Etienne maçında da üretkenlikten çok uzaktalar. Bitiricilik konusunda ne Burak eski formunda ne aynı şekilde oyuncuları e, geçen seneki Lille'den eser yok. İşte biraz da takım dağıldı. iki üç transfer şu bu. E, Burak'ı da rotasyona sokuyorlar zaman zaman zaten. İşte önceki maçlarda Jonathan David'in performansı evet önemliydi. Zeki Çelik kanattan güzel bindiriyor falan da. Yine Jonathan Bamba'ya bakacaklar. Yani öyle bireysel oyuncularının performans göstermesi lazım takım oyundan ziyade. Ama burada dediğim gibi Chelsea'den katı bir defans bekliyoruz. Ya da bakarsın Lille atar, Chelsea atamaz ama Chelsea'den tabii maç genelinde olabilecek muhtemel gol illaki beklenebilir. Oran risk açısından karşı gol yok diyorum ben bir yetmiş beşten. Diliyorsanız böyle bir değerlendirmeye gidebilirsiniz. Ama çok ideali, yani hani bana işte ideali yeter. Bak bir kere bir golde Chelsea'den belki bu Lille hücum, özellikle ilk yirmi yirmi beş dakika Lille biraz daha tur umuduyla bir gol bulayım havasında oynarsa, çok baskılı başlarsa ciddi bir Chelsea kontrası gelebilir. Bakın gol de olabilir. İlk yarı sıfır buçuk üstte de bir otuz beş oran açılmış. Diliyorsan bunu alabilirsin ama maçın genel itibariyle yorum bu şekilde. Mutlaka rövanş maçları canlıdan girilip değerlendirilebilecek maçlar olarak duruyor. Bunu söyleyeyim sizlere. Hep böyledir zaten. Canlı eğer kazandırabilecekse özellikle kupa rövanşları ve böyle eleme turlarında, Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi rövanşlarında ciddi kazanımlar olabilir. Çünkü skora göre değişen oyunlar var. Ne Chelsea sıfır sıfır maç başındaki oyunu sonlara doğru sergileyecek goller oldukça, ne de Ajax, Benfica ya da United, Atletico Madrid. O yüzden değişkenlikler çok fazla olduğu için canlı daha ideal rövanş maçlarında bunu da vurguluyorum. Şimdi Arsenal Liverpool. Ee, ya burada Şöyle bakıyorum, Arsenal son dönem toparlandı. Yani demiştik sen bu ligin dördüncü takımısın. Kendine gel. Hatırlattık, bu üstüne basa basa dedik değil mi? Oralarda West Ham'lar, Wolverhampton'lar efendim, Aston Villa'lar değil. Orada kimdir? Liverpool olur, Chelsea olur, City olur. Akabinde Arsenal gelir. Hadi United de aynı şekilde. İlk beş, beş büyükler bunlardır. İşte aşağılarda da alt liglerde var. Nottingham Forest'lar falan. Aslında onlardır Premier Lig takımları da. Şimdi ya şimdi Liverpool'u karşıma alamam. İşte son dönem Arsenal çok iyi dengeyi sağladı ligde. İşte kendini buldu. İstikrar var, oyun var, şu var, bu var. İşte Partisinden, Lacazette'inden, ee, değil mi? Daha hangi kim Odegaard'ından, Saka'sından, Martinelli'sinden. Yani bu oyuncuların hepsi kendine geldi diye Liverpool karşısında bir galibiyet sürprizden sistemlerde falan denenir de tercihlere maç öncesi almak zor duruyor. Ben burada karşı gol var denenebilir diyeceğim. Zevkli, güzel, çekişmeli bir maç beklediğimde vurguluyorum açıkçası. Böyle kafa kafaya, pozisyonlu. Liverpool'ın tabii daha çok ayağında tutup top çevirebileceği de daha fazla pozisyona girebileceği maç gibi gözükse de Arsenal'ın da etkili ataklar geliştirip rakip kalede fazlasıyla pozisyonlara girebileceği maç olarak da görüyorum. Çünkü Liverpool deplas, e, Liverpool defansı da ne kadar işte yine son maçlarda belki West Ham bir sıfır geçti, Brighton iki sıfır geçti ama S O S verdiğinde görmüşsünüzdür. Sadece yedi attı odaklı gitmediğimizde biliyorsunuz. Tüm maçları hemen hemen izleyerek geçiriyoruz. Tabi bu tahminlerin hepsinde bakın. Şimdi bu şekilde bunu da söyledik. Hep derim arkadaşlar, burada oldu olmadı dedin geldi demedin gel. Buna bu gözle bakmayın lütfen. Bak hafta sonu yorumladığım tüm maçlar aslında dediğimiz tarzda ve şekilde geçti mi geçti. Ama bak ben Inter maçını bile iki üç gole yorumlamışım. Uzun süre bir sıfır gidecek, sonrasında bir bir olacak ya da iki sıfır bitecek demişim. Ama doksan artıda geliyor gol. Aslında her şey dediğimiz gibi her şey ama geliyor, oturuyor ve orada bildik oluyor. Ama Leverkusen al ya da işte Mönchengladbach üst tercih değil mi? Ya iki sıfır her şey dediğimiz gibi Mönchengladbach baskısı, Mönchengladbach gollere, direkt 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 kaçan Thuram'ın lakayt bir şekilde atmayışı golü. E bunlar da olmuyor yani. Hani böyle bak buna ama adam bir buçuk üstü aldım. Teşekkür ederim, kazandım diyor. Senin tercihlerini idealleştirin, full çektik diyor cumartesi günden. E pazardan öyle. Ya benim en kötü dediğim abi topla şimdi işte. Telegram'a atmışım yedi tercih. dördü mü geldi? beşi mi geldi? Canlıdan iki yapmışız. Bir gol şeyden e, tek maçlardan ikide bir yapmışız. Gol kuponundan evet o iyi değildi yani. Onda işte istatistiğimiz çok iyiydi ama cumartesi şey günü e, pazar günü üçte bir ile gittik. Cumartesi üçte üçtük. E, bakarsan yine yüzde seksenlerdeyiz maç bazlı. Ya illa ki kendine zaten ayrıştırabiliyorsun ya da kendi risklerine göre alabiliyorsun, tercih edebiliyorsun. Bizden tavsiyeler. O yüzden diyorum hep böyle bakmak lazım diye. Tekrar hatırlamak gerekirse Telegram grubumuzda canlı grup olarak ikiye böleceğiz. Artık diliyorsanız yine Telegram paketimizi alabilirsiniz ya da tek maçlarımızı kasa katlama maçta. Bak kasa katlama maçı da söylemedim bu arada, mesela kasa katlama maçımız da geldi Porto galibiyetinin ilk yarı bir. Al sana bir otuz bir kırk, orada nasıl gidiyoruz bilmiyorum da güzel gidiyoruz çünkü kasa katlamada. O da geldi.
geçirebiliriz diyelim. Böyle de bir çalışma yapacağız e, hatırlatmak gerekirse. Sonraki bültenlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.